Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz Sayın Mustafa Sarıgül bazı cezaevlerini ziyaret ederek af çağrısı yapıyor. Genel af çağrısı yapıyor. Kendisine Twitter'dan da yazdım. Bunu da yanında paylaşırım sizinle. Gerçekten de bu yazdıklarımın tamamen arkasındayım. Zira şu anda yakın gelecekte genel af olmayacağını herkes biliyor. Herkes biliyor. Buna inanmak ve inandırmak isteyenler hariç. Sayın Sarıgül, kendisini Şişli Belediye Başkanlığı'ndan beri bilirim. Halkın sorunlarıyla bizzat ilgilendiğini çok çok yakından bilirim. Bu yüzden samimiyetine dair bir şüphem yok. Ayrıca Baykal zamanında, rahmetli demeyeceğim, hak etmiyor çünkü, kendisine yapılan haksızlıklarda da daima kendisini desteklemişimdir. Velhasıl Sayın Sarıgül, öncelikle yapılması gerekenleri düşünürsek, tıpta da biliyorsunuz önleyici tıp vardır. Ki tedavi sürecinden çok daha önemlidir. Yani insanların hasta olmasını önlemek, hastalığı tedavi etmekten çok çok daha önemli bir mevzudur. Şu anda binlerce kişi hak etmediği halde cezaevine giriyor. Siz bunları önlemek yerine, bunlara karşı adımlar atmak yerine bu kişilerin cezaevine girmelerini seyredip daha sonra genel afla dışarı çıkmalarını mı sağlamayı vaat ediyorsunuz? 31 Temmuz'da çıkartılan garip bir yasayla insanlar erken denetim serbestliğe ayrıldı ve tamamen konu kapandı derken bir de baktık ki yıllar öncesindeki cezaları, onaylanmamış cezaları şimdi onaylandığında sanki yeni suç işlemiş gibi bütün hakları ellerinden alınarak cezaevine kondular ve konmaya devam ediyorlar. Binlerce kişi girdi, binlerce kişi de girecek. Yani yarın girebilirler. Bunlar cezaevine giriyorlar ve girecekler ve sizler de genel afla bunları geri çıkartacaksınız, öyle mi? Yani buradaki mantığı çözebilmek mümkün değil. Bundan haberiniz varsa muhalefet olarak, ki olmaması imkansız diye düşünüyorum. Ve adım atmıyorsanız bu gerçekten büyük ayıp ya. Gerçekten büyük ayıp. Devamında bundan haberiniz yoksa o bambaşka bir mesele zaten. İnsanlar şimdi söylentilere dayanarak CHP'nin 31 Temmuz yasasına karşı verdiği Anayasa Mahkemesi itirazına bel bağlamış. Bunu olumlu bir şey zannediyorlar. Sayın Sarıgül, CHP 31 Temmuz yasasını bile örtülü af olarak gördüğünü açıklamıştı. Siz de böyle mi görüyorsunuz? Bu birinci soru.
Eğer öyle görmüyorsanız 31 Temmuz yasasıyla ilgili AYM'ye yapılan başvuruyu destekleyip desteklemediğiniz sorusunu sormama gerek yok galiba. Eğer öyle görüyorsanız, yani siz de bunu örtülü af kategorisine koyuyorsanız ve buna karşıysanız o zaman lütfen boşuna öyle cezaevi cezaevi dolaşıp genel af istiyoruz şeklinde paylaşımlar yapmayın. Çünkü bu tip paylaşımlar yapan bir sürü gereksiz insan var zaten. İnsan kılıklı diyelim daha doğrusu. Hatta kesin genel af çıkacak diyenler var. Yani bu insanların bunlara ihtiyacı yok. İhtiyaç şu. Öncelikle insanların, suçsuz insanların içeri girmesini engelleyin. Bu tabii ki çok uzun bir süreçtir normalde. Çünkü hiç suç işlemeden içeri girenler de var da ben şimdi hemen yapabileceğinizi söyleyeyim. Yıllar önceki cezası gelen kişilerin içeri girmesini engelleyin. Öncelikle bunu yapın. Daha sonra genel affı konuşuruz. Yani bu insanları göz göre göre içeri attıktan sonra genel af çıkartalım hikayesi pek de mantıklı görünmüyor.